Dayı gidiyor. Aa vurdum. Maşallah. Aferin büyü. Aferin. La Karabaşı nereden bakıyorsun? Nerene bakıyorsun sen? Aa, Aran senin yanındaymış ya. Büyü koşuyordu. Termo verdi gördün mü dayı? Döndü durdu tavşan çıktı. Ya tavşan durmuyor dayı. Aferin. Al gel. Al gel. Al gel. Al gel bakayım. Al gel büyü. Bor al gel oğlum. Al gel. Al gel Bor. Al gel Bor. Bor. Al gel. Al gel. Elleme seninki de sıksın amına koyayım. Lan kıskanma. Canlı dayı daha. Ha ha canlı. İkinci sıkıyı aldı zaten. Al gel. Al gel Bor. Bor al gel. Al gel oğlum. Bor al gel. Al gel. Büyü gel buraya. Büyü. Bor. Al gel. Al gel Bor. Aferin oğlum. Al gel. Al gel Bor. Bor al gel. Bor al gel. Vallahi büyü geçmiş durdu bir döndü önünden çıktı. Dayı dayı.
Tut şu tüfe bakayım bir.
Karabaşı ayarlı karı.
Al bir al.
<laughs> Vallahi titretiyor bak vızıklatıyor.
Ay, bırak.
Kıskanıyor kıskanıyor Bor. Bor kıskanıyor.
Bor.
Al dayı senden kıskanmaz korkma. Şşt, tamam.
Dur, al, al.
Aferin oğlum. Hayır tamam bırakın. Aferin bırak tamam. Şşt, da, tepiniyor daha dayı. Salayım mı dayı tepsin mi?
Dur dur dur.
Ha tutsun mu bir? Lan lan.
Ay olayı.
Tut dayı kafadan almış. Tam vallahi görüyorum kafadan vurmuş. <laughs> Maşallah. Büyü.